İstanbul'dan Brezilya'ya uçma ihtimali olduğunda muhakkak özellikle de Afrika kıtasını geçtikten sonra böyle bir türbülanslı ortam bekleyebilirler. Bunların aslında temelinde yatan sanırım küresel ısınma etkisi. Yani eskiden bu şekilde görmeye alışkın olmadığımız hava hadiselerini farklı farklı biçimde görmeye, tecrübe etmeye başladık.
Uçuşlarda yaşanan türbülans son kırk beş yılda yüzde elli beş oranında arttı. Uzmanlara göre bu oran artmaya devam edecek. Peki bunun sebebi ne?
En son Katar Hava Yolları'nın Türkiye hava sahası üzerinde yaşadığı bir türbülans var. Ondan önce Singapur, Singapur Hava Yolları'nda bir yolcunun yaşamını yitirdiği bir türbülans olayı var. Bunlar tamamen dediğim gibi giderek tabii hava şartlarının, yani gökyüzündeki işte hava hadiselerinin farklı farklı bir şekilde yani hasıl olmasından ötürü artık eskisinden biraz daha farklı oluyor türbülans şeyleri. Yani biz bir de normalde uçuş planlarında bizde belirtilir. Biz çünkü hava durumlarını, hava raporunu her şekilde öncesinde aldığımız için hava tahminlerini, ondan sonra işte fırtınaların, yani C B dediğimiz yüklü bulutların, yani elektrik yüklü bulutların daha, çok daha yükseklere, yüksek irtifalara çıkması, o irtifalarda etkili olmasından ötürü bir takım türbülanslar gerçekleşiyor.
Uçağı bir denizaltı gibi düşünün. Sağ, sol, üst, alt her yerden hava akıyor. Su havadan yoğun olduğu için denizaltılar kolay savrulmuyor. Ama hava bir taraftan vururken diğer tarafta güçlü bir kütle olmadığı için uçak savrulabiliyor. İşte buna türbülans deniyor.
Aslında bozuk yolda, araçla bozuk yolda gitmek gibi bir şey diye düşünebilirsiniz aslında türbülansı.
Şimdi bunun neden yaşandığına gelelim. Hava sıcaklığıyla bulut ya da sisin oluşmaya başladığı sıcaklık arasındaki fark ne kadar yüksekse havanın taşıyabileceği nem miktarı da o kadar fazla olur. Havanın taşıdığı nem de ne kadar fazlaysa uçaktaki şiddet o kadar fazla hissedilir. Yani bulutumuz ne kadar koyu renkliyse içinde taşıdığı su molekülleri o kadar fazladır. Haliyle çarpma şiddeti de daha fazladır. Bir diğer türde ise öndeki uçağın kanat ucundan akıp geçen havanın arkasında bıraktığı vortex karşımıza çıkıyor. Öndeki uçağın büyüklüğüne göre türbülansın şiddeti de artar. Mesela otoyolda yanınızda tır geçerken aracınızın sallanması gibi. Bu yüzden havadaki uçaklar arasında bir mesafe ayrımı yapılır ve yeterli mesafe korunarak bu türbülanstan uçağın etkilenmesi önlenir. Diğer bir türbülans örneği ise hava akımına girme neticesinde yaşanan olaydır. Bunun oluşum sebebi de normalde yükseldikçe soğuması gereken havanın tam tersi ısınması. Olağan hava akımının bozulması ve rüzgarın dengesiz bir şekilde yön ve sürat değiştirmesi olarak karşımıza çıkıyor.
Çok daha yükseklere tırmanabilen elektrik yüklü bulutların oluşturduğu türbülanslardan ötürü şu anda sıkıntılar yaşanıyor son dönemde. Mesela biz yoğunluklu olarak Türkiye ve Rusya arasında uçuşlarımızı yaparken Karadeniz üzerinden, Karadeniz'in doğusundan Gürcistan üzerinden Rusya hava sahasına devam ediyoruz. Bu arada özellikle bu kısımlarda şu anda çok o elektrik yüklü bulutlar dediğimiz C B, cumulonimbus bulutlarının olma, şey, olduğu bir şey var. Hava kütlesinin sürekli sürekli var, sürekliliği var. Ben zaten her şeyde muhakkak yolculara muhakkak hatırlatırım. Kabin ekibinden de buna Buna özen göstermelerini, tabii tahmin ettiğimiz veya şey olan, bize bilgisi verilen veya radarlarımızda görebildiğimiz şekilde önlemini alıp zaten kemer ikazcıklarını yakıp yolcularımızın oturmasını tavsiye ediyoruz. Ancak tabii yolcu konforu açısından işte yolcuların bir takım ihtiyaçlarını gidermek için ayağa kalkmaları gerekiyor. İşte kabinde yürümeleri, bazı yolcuların uzun süre oturması, uzun süre hareketsiz olması kendileri için sağlık açısından sıkıntı yarattığından onların da bir, şey, bir şekilde ayağa kalkıp oturabilmeleri için havanın sakin olduğu durumlarda genelde tür, e, kemer ikazcıklarını kapalı bulundururuz.
Her yıl on binlerce uçak bahsettiğimiz örneklere maruz kalıyor. Yaşananların küresel havacılık sektörüne maliyeti bir milyar dolara varıyor. Ancak ne yazık ki önümüzdeki zamanlarda bu olaylara daha fazla rastlayacağız. Öyle ki İngiliz araştırmacılara göre bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana türbülans yüzde elli beş oranında arttı ve gezegenimiz ısındıkça da artmaya devam edecek. Araştırmaya göre küresel ısınma uçakların hızlarını artırmak için jet akımında bozulmalara neden oluyor. Araştırma yazarı Profesör Paul Williams, önümüzdeki yıllarda daha sert havanın daha inişli çıkışlı uçuşlara neden olmasını önlemek için gelişmiş türbülans tahmin ve tespit sistemlerine yatırım yapmalıyız diyor.
Light, moderate ve severe diye geçer. Yani hafif, orta ve şiddetli türbülanslar vardır. Bunların işte kategorileri light türbülans denen türbülanslarda genelde uçakta hafif bir sarsıntı olur. Ee, herhangi bir şekilde uçuşu, bizim uçuş göstergelerimizi okumakla ilgili herhangi bir sıkıntımız olmaz. Yolcuların yerinde oturması tabii ki her zaman için e, kemerler bağlı bir şekilde oturmaları tavsiye edilir. Kabin ekibi bu şekilde e, şeye devam edebilir. Biz bu tarz durumlarda genelde kendilerini uyarıyoruz. Diyoruz ki sıcak servisi yapıyorsanız, sıcak içecek servisi özellikle yolcunun üzerine dökülebilme, işte çay potunun veya kahve potunun devrilebilme ihtimaline karşı önlem almalarını, yani belki o, o servisi kesmelerini tavsiye edebiliyoruz bazen bu durumlarda. Sonra moderate türbülans var. Moderate yani orta seviyedeki türbülanslarda bazen biz göstergeleri okuyamayacağımız kadar şiddetlenebiliyor. Yani önümüzdeki göstergelerin tam net bir şekilde okuyamadığımız durumlarda bunun moderate'in biraz ilerlemiş safhası diye nitelendirebilirim. Bundan sonrası severe'e geçiyor. Severe'de uçak artık mesela uçak kumandaları bazen otopilotta devreden çıkabiliyor. Uçak kendi kendini kumanda edemez hale gelebiliyor bu takım türbülanslarda. Bunları ben daha çok Türkiye'de İstanbul'dan Brezilya'ya uçarken
Bazı uçak türbülanslarının sıra dağların üzeri veya konvektif fırtınaların yakınları gibi konumlarda büyük ölçüde önlenebileceği biliniyor. Araştırmaya göre dünyanın en yoğun uçuş rotalarından biri olan Kuzey Atlantik üzerindeki sıradan bir noktada şiddetli türbülansın toplam yıllık süresi son kırk beş yılda on yedi nokta yedi saatten yirmi yedi nokta dört saate çıktı. Orta türbülans yüzde otuz yedi artarken yetmiş saatten doksan altı nokta bir saate çıktı. Hafif türbülansa yüzde on yedi artarak dört yüz altmış altı buçuk saatten beş yüz kırk altı nokta sekiz saate yükseldi.
biz öyle bir rotadan uçardık ki İstanbul'dan Brezilya'ya uçarken Türk Hava Yolları'nda hangi mevsimde geçerseniz geçin Dakar'dan Brezilya'nın kuzeydoğusuna doğru uçarken biz hep o kuşağı I T C Z kuşağını hep okyanus üzerinde geçerdik. Şimdi okyanus üzerindeki ısınma, okyanusun ısısı ve karanın ısısı farklı olduğu için okyanus üzerinde hava hadiseleri biraz daha şiddetlidir. O yüzden mesela ben hep yaşadığım en şiddetli türbülansları hep o bölgede yaşamışımdır.
Amerika Birleşik Devletleri ve Kuzey Atlantik'te en büyük türbülans vakaları yaşanıyor. Uzmanlar Avrupa, Orta Doğu ve Güney Atlantik üzerindeki diğer yoğun uçuş yollarında da türbülansta önemli artışlar görüldüğünü tespit etti.
Tecrübelerime dayanarak ben yirmi dört sene oldu uçmaya başlayalı. Gerçekten de o farklılığı bir şekilde görüyorsunuz.
Peki bu yaşananlar sizde uçak fobisine neden oldu mu? Bu konudaki yorumlarınızı bizimle paylaşın. Ben Sümeyye Palta. İçeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olabilir ve içeriklerimizi beğenebilirsiniz. Ayrıca Haber yedi YouTube kanalının bildirimlerini açmayı unutmayın.